Ay. Hadi lan ne oldu? Bakayım. Amca beraber bilelim. Amca tut. Bir ben şeye basma sen kaydediyor. Sadece tut bizi çek. Hiçbir Şeye basma sen hiçbir şeye <gü granny> basma. Nasıl yapma <laughs> ayak vurunca. Hadi, Hadi uzun oldu uzun. Bir <laughs> biraz daha uzun. Hadi. Ne oldu <laughs> ha? Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne

Ha baba bir de şöyle bineceksin işte bak. Evet, böyle, böyle değil alçak olacak alça. öyle alçak. Öyle düşer. Nasıl düşer? Buradan tutma şeyi yapacaksın ya. Öyle bir zorunda Hemen öyle şey evet, değil. Bak. Böyle de güzel de şey oynuyor. Allah şurasına basıp, Şey, şurasına mı geldi diyeyim. Böyle de güzel, böyle de güzel. Şöyle çoğuruyor yazdı <laughs> bana altı çoğuruyor. Yaylarına mesela. Biraz da kesip de. be. Biz böyle yapmadan tutarız buradan. Amca oradan tutulur mu? O diker adam kafasının üstünü.